İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan Muhammet Şahin. Yeni bir İngilizce dersiyle karşınızdayım. Yine A bir düzey bir parça okuyacağız ve bu kırkıncı dersimiz. İlk parçamızı da arkadaşlar A Bad Boy, yani kötü bir çocuk okuyoruz. A bad boy. He was a bad boy. He didn't obey his mother. Once he slapped his mother. Another time he twisted her arm. Another time he pushed her down. She fell to the floor. He was a bad boy. He dropped out of school. He played games on the computer. He played games day and night. He cheered loudly when he won a game. He cursed loudly when he lost a game. He didn't care if his mom was trying to sleep. She asked him to please be quiet. He told her to drop that. But he loved her cooking. She cooked delicious meals. Mom, I am hungry, he said every day. She spent hours every week cooking for him. He never said thank you. He never said the meals were delicious. He finished his meals and went back to his computer. His mom washed the dishes by hand. She took out the garbage. She did all the shopping. She worked while he played. One day she decided enough was enough. When he was nineteen years old, she left her son. She got into her car and drove away. Aman tanrım. A bad boy, kötü bir çocuk. He, o, yani erkekten bahsediyor. He was a bad boy, o kötü bir çocuktu. He didn't obey, uymuyordu, itaat etmiyordu. His mother, annesine uymuyordu. Once, bir keresinde he slapped, tokat attı. He slapped his mother, annesini tokatladı. Şerefsiz. Another time, başka bir sefer he twisted her arm. Başka bir sefer her arm, onun kolunu, yani annesinin kolunu he twisted, büktü. Diyecek bir şey bulamıyorum. Another time, başka bir sefer he pushed her down. He pushed, o itti, her down, yani annesini itti, itip düşürdü diyor. Tam bir beş para etmez çocukmuş, dövmek lazım böyle tipleri. She fell, annesi yazık, to the floor, yere, she fell, düştü. Allah ıslah etsin. He was, o, a bad boy, kötü bir çocuktu. He dropped out, bıraktı yani. He dropped out of school, okulu bıraktı, okuldan çıktı. Okulu tamamen bıraktı. He played games, oyun oynadı. On the computer, bilgisayarda oyun oynuyordu. Tam böyle geri zekalı, işe yaramaz bir tipmiş. He played games day and night, gündüz ve gece oyun oynuyordu. He cheered, bağırıyordu, çağırıyordu, neşeleniyordu. Loudly, yüksek şekilde bağırıyordu. When dığında, when he won a game, bir game, oyun kazandığında.
He cursed, küfrediyordu, loudly, terbiyesiz. He cursed loudly, yüksek şekilde küfrediyordu. When he lost a game, he lost, bir oyunu kaybettiği zaman da yüksek şekilde küfrediyormuş annesinin yanında. Şerefsiz gerçekten. Sinirlendim, kusura bakmayın. He didn't care, o takmıyordu, umursamıyordu. If his mom, annesi, was trying to sleep. His mom, annesi, to sleep, uyumaya çalışıyor mu, çalışmıyor mu bunu takmıyordu. Burada if arkadaşlar yapıp yapmadığı anlamı veriyor. She asked him, annesi him ona asked sordu. Please be quiet, yani be quiet, lütfen sessiz olmasını ondan rica etti, istedi. He told her, tövbe tövbe. He told her, annesine dedi, to drop dead, yani drop dead Türkçesi canın cehenneme, geber git gibi bir anlamı oluyor. Çok çirkin. Özür dilerim bu parça için ya. But ama he loved, o seviyormuş. Her cooking, annesinin yemek yapışını, yemeklerini seviyormuş. Ahlaksız, ne diyeyim artık. She cooked, annesi yazık pişirmiş. Delicious, lezzetli meals, yemekler pişirmiş. Mom, anne, I am hungry, açım diye he said, o dedi. Every day, her gün dedi. She yani annesi spent, harcadı, hours, saatler harcadı. Every week, her hafta sonu, şey, her hafta cooking, yemek pişirerek for him, ona yemek pişireceğim diye. He never said thank you. O asla thank you, teşekkür ederim dememiş. Allah ıslah etsin. He never said the meals were delicious. Meals, yemekler were delicious. Yemekler lezzetli, güzel olmuş dememiş. He finished, o bitirdi. His meals, yemeklerini bitirdi. And went back, geri döndü. To his computer, bilgisayarına geri döndü. His mom, annesi, washed, yıkadı. The dishes, bulaşıkları yıkadı. By hand, elle yıkıyordu. Annesi she took out, çıkardı, çıkarıyordu the garbage, çöpü çıkarıyordu. She did, o yapıyordu. All the shopping, bütün alışverişi yapıyordu. She worked, çalışıyordu. While he played, burada virgül olmayacak. She worked, o çalışıyordu. While he played, o oyun oynarken annesi de çalışıyordu. One day, bir gün, she yani annesi decided, karar verdi. Enough was enough, yani burasına kadar geldi gibi anlam oluyor. Yani yetti artık gibi. She decided enough was enough. When he was nineteen years old, o on dokuz yaşına girdiğinde she yani annesi left, terk etti. Her son, oğlunu terk etti. She got into her car, arabasına bindi and drove away, çekip gitti. Evet arkadaşlar. Diğer parçamız Brown and Blue Eyes, okuyalım. Brown and Blue Eyes. She had big brown eyes. Her sister had big blue eyes. Her brother had big green eyes. Her mother had a gray eye and a green eye. Her father had black eyes. Why are your eyes different? She asked her mom. Who knows, she uh, said her mom. Life is strange. It's full of mystery. This is a mystery to all of us. She asked her teacher. She asked the doctor. She asked the nurse. She asked the mailman. Nobody knew why her family had different color eyes. Finally, she asked the librarian, the librarian. A librarian reads a lot. A librarian works in the Library. A librarian is surrounded by books. Books have information. Lots of information. The librarian looked in all her books. She called other librarians. They looked in all their books. Still nobody knew the answer. I'm sorry, little girl, the librarian said. Maybe someone will invent a computer someday. Then I will give you an answer. But for now, your big brown eyes and your sister's big blue eyes are a big mystery. Evet, brown kahverengi and blue mavi eyes. She had, onun vardı, big brown eyes, büyük kahverengi gözleri vardı. Her sister, kız kardeşinin had vardı, big blue eyes, büyük mavi gözleri vardı. Her brother, erkek kardeşinin had vardı, big green eyes, büyük yeşil gözleri vardı. Her mother had, annesinin had vardı, a grey eye, bir gri gözü vardı, and de bir tane de green eye, yeşil gözü vardı. Her father, babasının had vardı, black eyes, siyah gözleri vardı. Why, neden? Why are our eyes different? Neden? Bizim gözlerimiz different, farklı diye she asked, sordu. Her mom, annesine sordu. Who, <coughs> affedersiniz. Who knows? Yani kim bilir? Said, dedi. Her mom, annesi dedi. Life is strange. Life, hayat, is strange, garip, acayip. It is o, full of, dolu, mystery, gizemle dolu. This is, bu, a mystery, bir gizemdir, bilinmezdir. To all of us, hepimize, de hepimiz için. She asked, o sordu. Her teacher, öğretmenine sordu. She asked, sordu. The doctor, doktora sordu. She asked, sordu. The nurse, hemşireye sordu. She asked, sordu. The mailman, postacıya sordu. Nobody knew, kimse bilmiyordu. Why, neden? Her family, onun ailesinin had vardı. Different color eyes, farklı renkte gözleri vardı. Bunun cevabını kimse bilmiyordu. Finally, en sonunda she asked the librarian. She asked the librarian, yani o e, kütüphaneciye, librarian kütüphaneciye, she asked, sordu. A librarian reads, okur, a lot, çok okur. A librarian, bir kütüphaneci, works, çalışır, in the library, kütüphanede çalışır. A librarian, e, bir kütüphaneci, is surrounded, çevrilidir, by books, kitaplarla çevrilidir, is surrounded. Books, kitapların, have vardır, information, bilgisi vardır. Lots of, bir sürü information. Yani kitaplarda bir sürü bilgi vardır. The, the librarian, e, şey kütüphaneci, looked, baktı, in all her books, in all her books, bütün kitaplarına baktı. She called, çağırdı, other librarians, diğer kütüphanecileri de çağırdı. They looked, baktılar, in all their books, bütün kitaplara, kitaplara baktılar. Still, hala, nobody, hiç kimse, knew, bilmiyordu, the answer, cevabı.
I am sorry, üzgünüm, little girl. Üzgünüm küçük kız diye the librarian said, kütüphaneci dedi. Maybe bir gün, yani belki pardon, belki someone birisi will invent icat edecektir. A computer bilgisayar someday bir gün. Yani bir gün birisi bilgisayar e, icat edecektir. Then işte o zaman diyor I will give vereceğim. I will give you sana an answer bir cevap vereceğim. But for now, but ama for now şimdilik your big brown eyes senin büyük kahverengi gözlerin and your sisters ve kız kardeşinin big blue eyes kız kardeşinin büyük mavi gözleri are a big mystery büyük bir gizem diyor. Diğer parçamız arkadaşlar My Dad yani babam. My dad. I love my dad. He was a good man. He taught me to work hard. He taught me to keep trying. He taught me to do things right or don't do them at all. He grew up on the streets of New York City. His parents didn't speak English. He had three brothers and one sister. His brothers ended up in jail. His sister died in a car crash. My dad married my mom when they were both nineteen. My dad joined the army. He jumped out of airplanes. Then he became a military policeman. He did this for twenty years. He liked his job. He was a hard worker. He went to college while he was in the army. He got two college degrees. One college degree is good. Two college degrees is very good. He retired from the army and became a teacher. He taught high school kids. He taught high school kids for twenty years. He had a lot of patience. Teachers need a lot of patience. Then my dad retired. He traveled around the world with my mom. They both died in a plane crash. That was bad. But they died together. That was good. My dad, babam. I love my dad. Babamı severim, seviyorum. O, he was a good man, iyi bir adamdı. He taught me, bana öğretti. To work hard, çok çalışmayı öğretti. He taught me, bana öğretti. To keep trying, yani uğraşmayı, denemeyi, uğraşmayı sürdürmemi öğretti bana. He taught me, bana öğretti. To do things right, yani things bir şeyleri doğru yapmamı öğretti. Ya da don't do them at all, ya da hiçbir şekilde onları yapmamamı öğretti. Don't do değil, burada not do olacak. Doğrusu bu şekilde olacak. He taught me to do things right or not do them at all. Yani bir şeyleri ya doğru yapmamı ya da hiçbir şekilde yapmamamı öğretti.
He, o, grew up, büyüdü. On the streets of New York City, New York, e, New York'un on the street sokaklarında grew up, büyüdü. His parents, anne babası, didn't speak English, İngilizce konuşmuyorlardı. Konuşamıyorlardı ya da. He had, onun vardı, three brothers, üç tane erkek kardeşi vardı. And one sister, bir tane de kız kardeşi vardı. His brothers, erkek kardeşi, ended up in jail, in jail yani ended up sonu hapishane oldu gibi. His sister, kız kardeşi, died, öldü. In a car crash, bir araba kazasında öldü. Car crash, araba kazası. My dad, babam, married, evlendi. My mom, annemle evlendi. When, dığında, they were both nineteen, yani ikisi de on dokuz iken evlendi. My dad, babam, joined, katıldı. The army, orduya katıldı. Army, ordu, join, katılmak. He jumped, o atlıyordu, atlardı. Out of airplanes, uçaklardan atlardı. Then, daha sonra, he became, oldu. A military, askeri bir policeman, askeri polis oldu. He did this, o bunu yaptı. For twenty years, yirmi yıl boyunca yaptı. He liked, severdi, his job, işini severdi. He was a hard worker, o iyi bir çalışandı, yani çok çalışan bir insandı. He went to college, üniversiteye gitti. While iken, while he was in the army, ordudayken üniversiteye gitti. Army, ordu. He got two college degrees, yani iki tane üniversite mezuniyeti elde etti. Yani iki üniversiteden mezun olduğu gibi düşünebilirsiniz. One college degree, bir üniversite derecesi yani üniversite mezuniyeti is good, iyidir. Two college degrees, iki tane üniversite mezuniyeti is very good, çok iyidir. He retired, emekli oldu. From the army, askeriyeden, and ve became a teacher, bir öğretmen oldu. He taught, öğretti, high school kids, lise çocuklarına yani ders verdi. He taught high school kids for twenty years, yirmi yıl boyunca lise çocuklarına ders verdi. He had, onun vardı, a lot of patience, bir sürü patience, sabrı vardı. Patience, sabır demek. Teachers, öğretmenlerin need a lot of, yani öğretmenlerin a lot of patience, bir sürü sabra ihtiyacı vardır. Öğretmenlerin çok sab- sabır göstermeleri gerekir. Then, daha sonra, my dad, babam, retired, emekli oldu. He traveled, seyahat etti, around the world, dünyayı gezdi yani, with my mom, annemle. They both died, ikisi de öldüler. Both, ikisi de died, öldüler. In a plane crash, bir uçak kazasında öldüler. That was bad, bu kötüydü. But ama they died together, onlar together birlikte died, öldüler. That was good, bu da iyiydi.
Diğer parçamız arkadaşlar, she writes letters, o mektup yazar. She writes letters. She will write a letter to her grandma. She'll write about her day at school. She'll write about her classmates. She'll write about her teacher. She'll write about the classroom. She'll write about her school bus. She'll write about her school bus driver. She won't write about her pets. She won't write about her fat black cat. She won't write about her little red dog. She won't write about her soft white rabbit. She won't write about her big brown horse. That's because she doesn't have a big brown horse. Not yet. She wants a big brown horse for her birthday. She will write a letter to her daddy about the horse. She will ask her daddy for a big brown horse. A big brown horse will be a perfect birthday gift. She will never want another birthday gift. A horse will make her happy forever. The letter to her, uh, the letter to her daddy will ask for a horse. Maybe daddy will give her a horse. Then she will write a new letter to her grandma. She will tell grandma about the new brown horse. She writes letter, o mektup yazar. Yazar. She will write, o yazacak, will ecek acak. She will write yazacak, a letter bir mektup yazacak, to her grandma büyük annesine. She will write yazacak, hani about yazıp bahsedecek gibi. Her day at school okuldaki gününden bahsedecek. She will write about her classmates sınıf arkadaşları hakkında yazacak. She will write about her teacher öğretmeni hakkında yazacak. She will write about the classroom sınıfı hakkında yazacak. She will write about her school bus school bus okul servisi hakkında yazacak. She will write about her school bus driver servis şoförü hakkında yazacak. She won't write yazmayacak. About her pets pet hayvanlarından bahsetmeyecek. She won't write about her fat black cat şişman siyah kedisinden bahsetmeyecek. She won't write about her little red dog küçük kırmızı köpeğinden bahsetmeyecek. She won't write about her soft white rabbit yumuşak beyaz tavşanı hakkında yazmayacak. She won't write about her big brown horse büyük kahverengi otu şey atı atını atı hakkında she won't write yazmayacak. That is because bu şundan dolayı oluyor. That is because bu şundan dolayı she doesn't have onun yok a big brown horse büyük kahverengi bir horse atı yok. Not yet yani henüz yok. Yet henüz demek. She wants o istiyor. A big brown horse büyük kahverengi bir at istiyor. For her birthday doğum günü için. She will write o yazacak. A letter bir mektup yazacak. To her daddy babasına yazacak. About the horse at hakkında. She will ask isteyecek. Her daddy babasının şey babasından isteyecek. For a big brown horse yani babasından büyük kahverengi bir at isteyecek.
A big brown horse, büyük kahverengi bir at, will be olacak a perfect birthday gift. Mükemmel bir doğum günü gift hediyesi will be olacak. She will never want. O asla istemeyecek. Another birthday gift. Başka bir doğum günü hediyesi, yani asla bir daha böyle bir e, doğum günü hediyesi istemeyecek. A horse bir at will make yapacak her onu happy forever, forever daima mutlu edecek. The letter mektup to her daddy babasına olan mektup will ask isteyecek for a horse yani ask for istemek bir at isteyecek. Maybe belki de dedesi will give verecektir. Şey dedesi değil babası pardon babası will give verecektir. Her ona a horse bir at verecek. Then daha sonra she will write yazacak a new letter yeni bir mektup yazacak to her grandma büyük annesine. She will tell diyecek, söyleyecek grandma annesine yani tell about bahsedecek the new brown horse yani yeni kahverengi attan büyük annesine bahsedecek. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Ben Kaan Muhammet Şahin. İyi İngilizce çalışmalar. Kanalı tanıtmayı, başkalarına duyurmayı unutmayalım.